Herkese selamlar. Refika Oyaları kanalından yine tekrardan birlikteyiz. Hanımlar, görmüş olduğunuz gibi bugün ekranlarda rengarenk bir oya yapımını yapıyorum. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Sakarya'ya yapmış olduğum bir toplu siparişim vardı. Bu da onun bir parçası. Hanımefendinin kendisi renkli bir şekilde istiyor. Yine bir çeyiz aşaması hazırlığında diyeyim kendisi. Bundan yirmi dört adet istedi bu modelimize. Ben de ilk defa yapıyorum. Sizlerle de sonuncu olan motifimi paylaşacağım yapımını. Evet, son rengimi sizlerle yapacağım. Ee, şuradaki detay yeşil istenmedi benden. Ekru renginde istendi. Ve son rengim şu kalmıştı. Böyle yavru ağzına da vuruyor sanki. Güzel bir farklı rengi var. Evet, bu rengimi yapacağım sizlerle. Son motif çalışmamı sizlerle yapmış olacağım. Güzel bir model, örtülerde güzel duracağını düşünüyorum. Sizlere de bir fikir olsun bakalım. Belki yapmak istersiniz. Ben ilk defa yaptım çünkü modele bakaraktan. Kendisinin attığı bir modeli ben yapıyorum şu an sizlerle. Evet. Boru altına yapıyorum, evet. Ee, görmüş olduğunuz bir orlon yün. E, ben buna yapacağım. Boru altı diyoruz biz bunu, bu şekilde adlandırıyoruz. Kendisi oradan bu şekilde çekerek, sıyıraraktan örtüye geçirecek. Evet, ekru ipliğim var şu an iğnemde. Şu şekilde yapacağım ben. Sizler de örtülerinizi yaparsınız tabii ki. Şu şekilde parmağıma koyuyorum. Tabii ki hiçbir şekilde e, ipe batmayacağım. Çünkü batarsam çekerken kendisi zorluk çekecektir. Boşluğa batıyorum. Evet. Bir tane battım. İpimiz fazla belli olmuyor. Biraz parlıyor olabilir size. Açık renk olduğu için fon da açık çünkü yerdeki örtüm de açık renk. Diğer renge geçince biraz daha belirlenir. bir, iki, üç, dört ve sonuncu ilmeğimi ataraktan devam ediyorum. Burada başa geçtim. Sırayla bütün ilmeklere batıyorum burada. Başa geçiyorum. üç ilmeğim oldu burada.
Ve evet, iki ilmeğim kaldı. Burada ne yapıyorum? Şuradaki ilmeğimi biraz geniş bıraktım. Sonra tekrar o bir tarafa aynı uzunluğu ölçüyü bırakaraktan dönüyorum ve kesiyorum. Ben hemen ipli oyama takayım, iğneme takayım, geliyorum. Evet, iğneme diğer rengimizi taktım ve geldim. Buradaki boş halkaya tekrardan iğneme batırıyorum. Bir ve ikinci ilmeğimi de atıyorum. Başa geçtim. Dibe batarak arttırdım. Sonrasında tekrar arttırma tekniğini kullanaraktan baştan ve sondan üç ilmeğe sahip oldum. Tekrar başa batıyorum. Burada da üç sayımı dörde çıkardım. Teknik aynı şekilde ilerliyorum. Baştan ve sondan arttıraraktan çıkıyorum. beş sayısını elde ettim ve son katımı çıkıyorum arkadaşlar arttırma olaraktan. Evet, altı ilmekli bir yaprağım şu an. Arttırma işlemim sadece altı ilmeğe kadardı ve sonrasında şimdi eksiltiyorum. Tekrar görüşelim. Orada bir detayımız daha olacak. Yaprağımın son aşamalarındayım.
Hani normalde bu yaprağımız bu şekilde bitiyor. Ama ne yaptım? Dibe batıyorum. Buraya bir küçük minik fiskil. Tekrar o fiskile battım. Dibe battım. Tekrar bir fiskil yaptım. Aynı yere yine bataraktan bir fiskille üç kat çıkmış oldum. Aynı işlemleri yaparak şu şekilde bıraktım. Buraya yine aynı şekilde bu arkadaştan, yani bu yaprağımızdan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde iki yaprağımız da hazır. Şimdi bir sonraki detayımıza geçiyoruz. Tabii ki ekru ipliğimizle yan tarafları yapacağız. Evet arkadaşlar, diğer renkle işlemimize geçiyorum. Ekru rengimizde başka bir model işlemine geçiyorum. Buradaki yaprağımızın dibinde şuradaki alandan tutunaraktan şöyle ipliğimizi sağlamlaştırdık. Burada yer edindik diyelim. Dibe batıyorum tekrardan. Aynı yere şöyle bir fiskil yapacağım arkadaşlar. Evet. Sonra tekrar dibine batıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Zaten bir küçük alanın içerisinde olmuş oluyoruz. Oraya her şeyi oraya yapmış oldum. Şu şekilde. Evet, şimdi başa geçtim. Başlangıcımız bu şekilde. Böyle ilerleyeceğiz. Buradaki fiskil boyutlarımız, ebatlarımız aynı olsun lütfen. Dibe battım. Şu baştaki yere geçiyorum. Bütün e, buradaki teknik şu şekilde. Burayı yapayım. Evet arkadaşlar. Bütün arttırma işlemini bu taraftan yapıyorum. Çünkü oyama bu tarafa eğimli olması için yapıyorum bunu. Yaprağımızı saracağız bu şekilde. İki iğne sayısıyla fiskillerimizi atarak çıkıyoruz. Buradaki fiskillerimiz aynı boy olursa görsellik güzel oluyor.
Evet. Bu şekilde yaptım. Arttırma işlemi dediğim gibi buradan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar on bir fiskil olana kadar devam edeceğiz. onuncu fiskelimi attım. Sonuncu fiskildeyim. Evet, çok aşamadan geçen bir oya ama güzel. on birinci fiskelimi de attım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Şuradaki e, dik fiskilleri yaptığım yere batıyorum. Oyamı da bir yandan hem eğimlendiriyorum hem oraya bir ilmek atıyorum. Oraya tutunmuş oldu. Kesiyoruz. Oya her şekilde şekil alıyor burada. Yani kambur duruyor, olmuyor falan demeyin. Oya şekil alıyor. Evet, bu işlemi diğer tarafa yapacağız ama oyamızın arka yüzüne geçiyorum. Ne yaptım? Battım buraya. Bir fiskil attım. Bir tane normal ilmeğimi attım. Bir tane daha attım. Burada biraz iplik şeyleri, kırıntıları var diyeyim. Onları çakmakla da yakabiliriz, kesebiliriz de düzeltiriz, sorun değil. Yine aynı şekilde yaprağımızın fiskil e, detaylarıyla ilerleyeceğiz. Bu şekilde on bir ilmek olana kadar çıkacağız. Arttırma işlemlerini sol taraftan, yaprağımıza yönelik taraftan yapacağız. Sadece oradan. Bu taraftan fiskil işlemlerimiz var. Evet, yine aynı şekilde on bir ilmek olana kadar çıkıyorum. Arkadaşlar ben yaprağımızın aynısından tekrardan yaptım. Ters yönden başladım size söylediğim gibi. Bu şekilde yaprağımızın biri evet normal ilmeklerle oluyor. İğne oyasından anlayan bilir zaten bir yaprağın ters ya da düz yapıldığını. Bu yaprağımız düz, klasik yöntemle, yönle diyeyim attığımız ilmeklerle oluştu. Bu yaprağımızı da e, arkadan, diğer yüzden yaparaktan yaptık. Diğer işleme geçiyorum. Bunu yine aynı şekilde ekru ipliğimle yapıyorum. Bu güzel renkli yaprağımızı yaparken köşelerde hani arttırma işlemi bıraktığımız yere ipliğimi şu şekilde atacağım.
Evet. Yine aynı karşıdaki yaprağımızın da köşeden. Burada fazla bir mesafe bırakmayacağım. Şöyle bana üç ilmek yapacağım, fiskil atacağım bir alan yeterli. O kadar uzatmam yeterli. Fazla araya mesafe koymuyorum. Evet. Sonra ne yapıyorum? Birinci fiskilimi attım. Şu boylarda. İkinci ve son. Üçüncü. Evet, kapı çaldı. Üç tane fiskilimiz bu şekilde oluyor. Şimdi diğer işleme geçiyorum. Bunu da tabii ne kalmış oluyor geride. Şöyle bakacak olursak sarı ipliğimizde detaylarımız kalıyor. Son vuruşu da onunla yapıyoruz. İlk baştaki fiskilimize sarı ipliğimizle şu şekilde battım. Ne yapıyorum? Bir, iki ve sadece iki ve bir arkadaşlar. Buradaki teknik dibe indim. İpliğimi kesmiyorum. üç tane çiltemizi yaptık. Şimdi son yerdeki detaya geçiyorum. Burada bir tane fiskil bırakmıştım ben. Oyamızı şöyle eğelim, sakınca yok. Evet, buraya batalım. Dediğim gibi çok e, detaylarımız var ama sabırlı olacağız bu modeli istiyorsak. Güzel bir model. Örtülerde güzel durur. Ben örtü çalışması yapmıyorum ama tabii ki değiniyorum modeller olarak sizlere fikir olsun diye. Bu şekilde üç tane fiskil attık. Şöyle bir dönüp bakalım ne yapmışız. Evet, dediğim gibi bana bu model atıldı. Yapar mısın? Tabii ki. Ütü ister. Evet, bu model ütü ister ve ütüyle de biraz daha netleşir. Ben birazdan ütüleyeceğim göndermeden önce. Evet arkadaşlar, modelimizin adını bilmiyorum. Ama çıkardım, yaptım. Çok şükür mahcup olmadım. Evet. Evet dostlar, modelimiz bu, rengarenk. Hatta Instagram sayfama da attım. Bir güzel rengarenk adlı bir müzikle de yer değindim. Evet, bugünkü videomda bu kadar hanımlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerle tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.